Ben seni sevince gülüm, ben seni sevince ömrüm bir başka olurum.
Abi.
Ben seni sevince canım, ben seni sevince gülüm, ben seni sevince ömrüm bir başka olurum.
Ben seni sevince anam, ben seni sevince. Lan reklam bulalım lan, talibimiz çıkar.
Ben seni görünce yağmura dönerim, damlaya damlaya sevdana düşerim.
Edi, Müdür nerede lan?
Ben seni sevince canım, ben seni sevince gülüm, ben seni sevince ömrüm bir başka olurum.
Aleykümselam can kardeşim.
Ben seni sevince canım, ben seni sevince gülüm, ben seni sevince ömrüm bir başka olurum. Ben seni sevince canım, ben seni sevince gülüm, ben seni sevince.
Lan bizi YouTube'ya mı koyacaksın? Ne yapacaksın lan? Karizma. Cam açarsam satın talibim çok benim. Bu sefer kapımızda dünürcüler vallahi eksik olmaz. Vallahi bak abim bak. Benim talibim çok, onu söyleyeyim. Yaman abim. <laughs> Maviş Hanım. Edi hoş geldin kardeşim. Müdür nerede? Kayıtta mı şu anda? Aman Sinan açma. <laughs> Tamam Edi. <laughs>